Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak ve bugün size yeni bir tane oyun yükledim. Dan The Man adında. Şimdi oyunu açacağım. Bu arada bu oyunu ben e, uzun zamandır oynamadım. Eskiden bir ara oynamıştım, bir iki bölümlük. Yani o yüzden çok bilmiyorum oyunu. YouTube'da da izlemedim. Böylece sizinle birlikte güzel bir yeniden sıfırdan başlangıç yapmış olacağız. Şu anda oyun açılıyor. Açılsın. Evet. Bu arada böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. Yorumlarda yazabilirsiniz. Sizin düşünceleriniz benim için gerçekten çok önemli çünkü ee, nasıl oyunlar çekmeliyim, nasıl şey yapmalıyım, ee, sizi beğendirmeliyim ona göre. Şimdi burada bize yaşınızı söyleyin diyor. Endişelenmeyin, bu oynayışınızı etkilemeyecek. Ben ee, on iki diyorum. Tamam. Karakterim kız mı erkek mi? Dan, yani erkek olan. Vada diye bir sesi var zaten. Şimdi oyun yükleniyor. Bakalım. Evet. Oyun evet yüklendi. Giriş bir. Tarihi kentte bela diye bir giriş oldu. Evet. Sesi birazcık kısacağım. Evet, şu anda köylüler, savaşçılar diye ayrıldı oyun. Bakalım bize başla diyor. Buradan git diyor. Burada evet böyle normal şey var. Burada zıplama. Burada da e, yumruk atma var. Evet. Bakalım buradan zıpla diyor. Tamam. Tamam, oyunu ben çözdüm gibi. Oo, dövüş. Bu bana vurur mu? Vuracak herhalde. Al sana. Oha, çok iyi vurdum lan. Uf. Üf. Üf. Bu komboları unutmamışım ya. Vallahi nasıl yaptım bilmiyorum. Alışkanlık artık galiba. Uuu. O geberdi de para da gitti şimdi. Neyse. Bu bana vurdu mu lan? Ne? Sen bana... Kimsin oğlum bak.
Tamam, hoppa. Hoppa. Burada elma var. O yiyoruz, can kazanıyoruz. Mantıklı. Tamam. Tamam, anladım. Çok güzel. Uuu, burada adamlar var. Oo, bunlar beni görmüyor böyle. <laughs> Şirine de benziyorlar. Tamam, hoppa. Bir de ben bunda şey var diye biliyorum ya. Şu vurmaya basılı tutunca özel bir hareket yapıyordu. Ama şu anda olmuyor. Niye bilmiyorum. Oo, gizli bir yer mi orası? Nasıl gideceğiz oraya? Neyse. Evet. Çok mantıklı. Ee, e, bir çizgili yerleri bir kere vuruyoruz. Diğerine iki kere. Oo, yes. Bunları alalım. Bunlar ne yapıyor lan? Ee, hareket çekip gittiler. Çok kötü bir şekilde. Oo, dövüş yeri. Bu kavanoza üç kere vuruyoruz, tamam. Anladım. Oo, son anda kaçtı. Tamam, buna da üç kere. Ne kadar vurursak o kadar para çıkıyor herhalde. Şimdi. Keşke dövüşün sonunda o elmayı yeseydim. Neyse. Oha, çok iyi oynuyorum lan. Bu arada inanmazsınız bana uzun zamandır oynamıyorum diyeceğim galiba. Şu anda. Çünkü bayağı iyi oynuyorum gibi. Evet, şu an kendisi oynuyor otomatik. Köylüler diyor. <laughs> Ne oluyor orada ya? Evet. Giriş bir tamamlandı diyor. Hmm. Evet, burada her şeyi yaptım galiba. Evet. Evet. Devam et dedik.